Herkese merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Değerli arkadaşlar, videolarımızı güncellemeye devam ediyoruz. Bu videoda sizlere en güncel haliyle cep telefonundan, mobilden YouTube Shorts videosu nasıl paylaşılır, bunu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Artı simgesine tıklıyorum. İster yeni bir video çekin, isterseniz telefonunuzda bulunan bir videoyu paylaşabilirsiniz. YouTube Shorts videosu arkadaşlar, maksimum 3 dakikaya kadar paylaşabilirsiniz. Ben yeni bir video çekmeyeceğim. Var olan bir videodan devam edeceğim. Ekle diyorum. Şimdi buradan videomu seçtim. Sonraki diyorum. Evet, videom geldi. Bitti diyorum arkadaşlar. Video işleniyor. Bu işlem biraz zaman alabilirmiş. Alsın. Şimdi arkadaşlar, altyapıdaki kendi sesini kullanmak istemiyorsanız eğer videoya ses ekleyebilirsiniz. Burada ses ekle simgesine tıkladım. Bir tane ses ekleyelim. Son zamanların en meşhur şarkılarından birisi APT. Bunu seçelim bakalım. Tamam. Bunu ekledim arkadaşlar. Tamam diyorum. Sonraki diyorum arkadaşlar. Burada videomuz için neler yapabiliriz? Bir başlık ekleyebiliriz. Kapak resmini değiştirebiliriz arkadaşlar. Örneğin bir tane başlık yazalım. Kapak resmini nasıl değiştireceksiniz? Bakın, resmin üzerinde hemen kalem simgesi var. Geldim, ona tıkladım. Aşağıda yer alan videodan kesitler var. Arkadaşlar, buradan herhangi bir alanın üstüne bakın şöyle sağa doğru kaydırıyorum. Tamam mı? Geldim. Örneğin burası olsun. Seçtim. Kapak resim gördüğünüz gibi değişti. Aşağılara geldim. Eğer daha önce Shorts videonuzla alakalı herhangi bir video paylaştıysanız eğer ilgili video seçeneğine tıklayıp oradan videonuzu seçebilirsiniz ki oradan bağlantı vermiş oluyorsunuz yani videonuza. Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Daha sonraki ayarlamaları video yüklendikten sonra yapacağız. Shorts videosunu yükle diyorum. Görünürlüğü de yukarıda herkese açık olarak ayarladık. Videom yükleniyor. Videom yüklendi arkadaşlar. Videoyu göster diyorum. Diğer ayarlara geçeceğiz. Buradaki videomuzun bakın başlığın hemen yan tarafında bulunan 3 tane noktaya geldim, tıkladım. Düzenle diyorum. Şimdi arkadaşlar, burada bayağı bir alan çıktı gördüğünüz gibi. İşte videomuzun kapak resmi var, başlık var, açıklama ekleyin diyor. Bakın buraya geldiğimizde videomuzla alakalı aramalarda çıkabilmemiz için açıklama ekleyelim mutlaka. Daha sonra her görünürlük var arkadaşlar. Bu alana şu değinmek istiyorum. Herkese açık dediğimizde, seçtiğimizde videonuz paylaş denildiğinde hemen paylaşır. Yani yükle ve paylaş denildiğinde hemen paylaşır. Liste dışı dediğinizde bağlantıyı bilen herkes görebilir. Gizlide ise yalnızca seçtiğiniz kullanıcılar görüntüleyebilir.
Bir seçenek daha var ki yine bu da çok önemli bir seçenek. Bu sizi planlamayla sürekli bilgisayar başında ya da sürekli telefon, tablet başında olmaktan kurtarabilir bir seçenek. Videolarınızı paylaşılacak zamana göre ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir zamanı planlayıp o tarihte ve o zamanda o saatte yayınlansın diyebilirsiniz. Bu ayarları da buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu sayfada etiket ekleyin seçeneği var arkadaşlar. Yine burada da mutlaka etiket girin. Videonuz neyle alakalıysa YouTube, Enter gibi. Arkadaşlar, anahtar kelimeleri eklerseniz yine aramalarda daha hızlı çıkma şansınız var. Ayarlarımızı yaptık ve kaydet diyorum. Artık videomuz tamamen paylaşılmış oldu. Evet canlar, YouTube Shorts videosu nasıl yüklenir en güncel haliyle sizlere anlatmaya çalıştım. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.